Komiserim 65 aile içine gitti.
38 652 merkez, tamam, takip edin.
Şehit Turgut'u da çek.
Abi olay nasıl gerçekleşti? Ben buradan geldim, arabayı en öne park ettim. İETT tam dipte duruyordu. Ben tam arabada inmek üzereyken baktım İETT durmadan freni boşalmış, arkaya doğru geliyor. İETT şoförü iki elinle beraber arabayı tutmaya çalışıyor, arabayı durdurmaya çalışıyor. Yandaki iki üç tane arkadaşları vardı. Sen ne yapmaya çalışıyorsun falan diye. O arada arabayı altına aldı. Adamı altına alınca baktım araba çok hızlı bir şekilde geliyor. Ben de taksinin içine çıktım, bu tarafa doğru kaçarken ondan sonra üç tane arabayı böyle vurdu, bu hale getirdi yani. İşte bir yarım saat önce. Yarım saat önce.
Durumu nasıl şoförün?
Şoförün işte yerde komple lastikler üstüne geçti. Kanlar içindeydi. Artık ne olduğunu bilemiyorum yani. Durumu çok ağır olarak hastanedeydi yani. Ben baktım çok süratli bir şekilde gelince ben de taksinin içinde kaçtım. Ondan sonra taksileri vurdu. Bu tarafa doğru getirdi yani. Evet, taksi şoförüyüm ben. Sağ ol.
Nereden geliyorsunuz böyle? Nasıl var ya?
Kaza almış ya.
Ya adam kendini son anda arabanın
Taksi arabası.
Ha?